Daha güzel diye. Benim için değildi. Sizin için seçiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Güzel kızları. Sizin için. Abi gerek yok ya. <laughs> Şu kadın işinden çıkalım. Bunun bir reklamı vardı. Çocuklar öksüz çocuklar mıydı?
He. Anne eli değil.
Anne eli değmiş falan orada.
Öksüz.
<laughs> Öksüz çocuklar mıydı yoksa neydi? Yetim
Öksüz değil ya.
<laughs> Little Hope tabii ki hatırlarım. <laughs> Biz bu reklamı ilk çıktığında izledik için bak. Abi burada çizimizi şu var ya, çocuk yetimhaneden <laughs> kaçtı ya. Çocuk yetimhaneden kaçtı şunun için ya.
<chuckles>
Hani mi? Ya vallahi ya son Cizen zenci için.
Çok <unintelligible>
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Zenci estağfurullah. <laughs> Dedi. Ya burada bunu seçen adam ruhu fakirdir diye düşünüyorum. Ben biskrem için adam vurarım bu arada, onu söyleyeyim. <laughs> Seni vurmam mami ya, deli misin? Uzağı bıçaklarım. <laughs> Abi bak burada artık dinlemem.
<chuckles> Cici bebe, cici bebe.
Dinlemem abi, biskolata. Benim izleyici ama izleyici açsın kendisi seçsin şeyi, cici bebeği.
İzleyicileri niye dinlemiyorsun?
Ben kendimden yapıyorum.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Biskolata. Bunun olmadığı bir dönem vardı. Karanlık şeyde, tarihte karanlık çağlar diye geçer.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tutkunun olmadığı <laughs> dönemlerde biz biskolatayla mutlu olduk. Bak şunun bir de şey yapardık. Kenarlarını yerdik. Sonra bu çikolatasını falan en sona saklardık. Bak şu şeyi görüyor musun?
Evet, evet.
Bunları yedikten sonra bunları yerdik.
Görüyorum.
Böyle bir mutluluğumuz uzansın diye.
Valla müşteri veli nimettir. Buradaki müşteri de bence izleyici ama sen bilirsin.
<laughs>
İzleyelim.
Oyun oynayalım. Bak şurada otuz ikilik şey yapacağım. Ben bunları çok yemişimdir. Meryem iyidir. Meryem candır. Meryem can.
İkisini de çok beğenmiyorum. Imm, sen seç.
Ya ben biskolata için adam vururum. Bak ben çocukluğumda bunun biraz, bu biraz şey oluyor. Dark chocolate. Bunun e, sütlüsü var. Onu çok beğeniyorum.
Ha, evet.
Bunu çocukluğumun oraya vallahi ya son Cizen zenci için zenci estağfurullah <laughs> dedim.
Oreo bence biraz şey ya, çok pardon.
Gen Z Gen Z için <laughs> sarı diyordu bak, her iki türlü sağ.
Yok, sarı marı yok.
Yok o geriden geliyor. Bitirdik ya, biz çok istemiyorduk zaten kız şeyini de, yanlışlıkla girdik oraya. O bir hataydı. <laughs> Ay bu
Biscoff'u çok severim ya.
emin misin bak, bir biskrem versem
A Evet.
O normal senin klasik Biskrem değil abi. O ekstra bak. O normal Biskrem'den.
Daha da iyi işte. Biskolata canlı abi bence, emin misin?
Ben
Ben biskolata çok yedim. Bir de biskrem çok yedim. Bir de bu ekstra. Ekstra.
Şimdi eşit kaldığımız noktada chat'e dönelim. Bir birken.
Tamam. Chat ne diyor?
Şimdi ben ben Lotus diyorum.
Abi sen dediğin ama hiçbir şey yok. Boş şey ya. Biskrem ya bak yazıyorlar.
Abi ka- güzel bir karamel şeyi var Lotus'ta, aroması var.
İçinde hiç kupkuru şey ya. Çaya batırmadığın sürece boğulursun. Dilin kurur. <laughs> Dilin ağzın kurur orada.
Biskrem yorumu geldi ilk olarak. O yüzden Biskrem alsın burada.
Biskrem. Abi biskrem her türlü kazanır. Bisko seçen arkadaşlar bana şahsiden yazsın.
<chuckles>
Aa bir bir oldu. <laughs>
İlk yazanınkini alalım, haksızlık olmasın.
Tamam. Tamam. Biz.
Ben bir soda içmeye geliyorum. Sen tek yorumla chatte, hemen geliyorum.
Tamam. Tamamdır. Bak hanım eller yedim. Kakao kremalı.
O hanım eller normal bildiğimiz hanım eller değil.
O değil. Değil değil.
O çok kötü.
Tamam. Sırf onu almayalım diye bunu aldım. Bu ne? Bu Türkiye'de mi var? Bu Türkiye'de yok galiba ya. Firölle süt. Kakao. Kakao krema çok kötü ama. Yerini seçmeyelim diye seçtik. Abi ben var mı? Nutella çok iyi demişti. Evet ben de Nutella'cıyım. Burada karadut sevmem ya. Çok turş oluyor. Ben turş hiçbir şeyi sevmem. Mesela çayla bazen insanlar turş bir şey içiyor ya. Çok garipimsi. Garip.
Çiziviç.
Ben de çiziviç. Abi yanında da bir so- şey sodamsı bir şey alacağım. Yiyeceğim bunu tuzlu tuzlu peynirli.
A, benim Nutella sevdiğim bisküvi mi gelmişti az önce?
Seçtim onu zaten.
He.
Ben onu seçtim, Nutella. Fıstık ezmeli sevmem. Nutella Sensation.
Ben yedim, soldakini seviyorum.
Ama bu sağdakini biraz ısıtman lazım. Bunu atıyorsun mesela microwave'e. Biraz kalıyor.
Hı hı.
İçindeki şey çok iyi oluyor ya. Hem çok iyi.
Hiç yemedim sağdakini açıkçası.
Bak sağdaki çok iyi.
Türkiye'de de yok.
Burada var. Biraz microwave'de bir on yirmi saniye ısındıktan sonra içindeki inanılmaz akıcı bir şeye dönüyor. O yüzden Milka ya. Bundan yemedim, bunu yedim. Sen söyle buradan. Benim o çok yedim.
Eee Ben Nero diyorum. Nero'nun ismi Negro'ydu bu arada önceden.
Aa, değiştiler.
Evet. <chuckles>
Değiştiler. Hanım eller.
Hanım eller. Evet, bu hanım eller.
Hanım eller. Nero seven var mı çok kötü.
Bak burada klasik Biskrem alır bence. Kla burada.
Pis kerem. Abi ben zaten sevmiyorum böyle. Şey dediler, Nero var mı çok kötü.
Nero seven A, hayatım.
<laughs> Ben yemedim ya hiçbirini, o yüzden yorumlamayayım.
Combo of! Ko ikisi de çok güzel de Combo.
Combo mu?
İkisi de çok güzel ama Combo.
Ben hiçbirini yemedim. Sen biliyorsan sana güvenip seçtim komboyu.
Combo.
Tutku.
Tutku.
Benim çocukluğum, benim büyüklüğüm, benim ergenliğim, her şeyim Tutku.
Tutku abi. Benim bugünüm.
Bir de ha, bugünüm.
<chuckles>
Onun bir de böyle şeyi vardı ya büyükler. Abi burada Albeni ya. Ben Albeniciyim. Halle'ye hiç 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 yakın durmam Halle'ye.
Albeni, ben de Albeni derim.
Biskolata. Bu işte dediğim sana buydu. Sütlü çikolatalı. Bunları bilmiyorum.
Hımm. Dore. Ben Dore yerim ama herkes ikram der bence ama ben Dore derim.
Dore mi? Bir bakayım chat ne diyor. Bu arada saat kaç Azerbaycan'da?
Dore mi ikram mı?
Az kaldı ha doğum günü abi.
Ya sen yirmi Vallahi ya keşke.
Doğum günü Dore dediler. Dore'yi seçtim.
Dore, o zaman Dore'den devam.
Her türlü Dore. Abi mesela burada bunu seçen adam ruhu fakirdir diye düşünüyorum. Yani Ülker
Pastanın bak eğer onunla pasta yapacaksan çok güzel evde.
<laughs> abi pasta olsa <laughs> şimdi bunu pasta almak için alan insan da fakirdir yani. Git marketten al ya. Şunu seç ama git bunu marketten sonra alırsın.
A! Vallahi çok güzel. O pastadan yedin mi sen hiç?
Bu mu? Her türlüsünü yedim yaptım da.
Ha, onu Aynen.
Bizde evde var bundan. Biz de bir pasta değil de bir şey için kullanıyoruz. Bir sütlü bir şey için. Sütlü çikolatalı.
Kuşlara vermek için falan.
<laughs> Kuşlara falan. <laughs> Hapishanede falan verilen yemek ya. Cici bebe mi çizi mi? Ha ben <laughs> zengin olduk.
Yunus abi parayı bulmuş.
<laughs> Sen gidip bir markete cici bebe alıp yedin mi?
Evet, evet yedim.
Ben onu hiç yapmadım ya.
Sütle çok
Ben onu hiç hiç hiçbir zaman bir cici bebe alıp yemedim.
Sütle çok güzel oluyor cicibebe.
Herkes cici bebe yazıyor da sizin için seçiyorum arkadaşlar ama bu çok gitmeyecek. Hızlı şekilde elenecek.
O o o yarı yarı finale gider ben sana söyleyeyim.
Ben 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 seçeceğim. <laughs> Ben seçeceğim bak.
Öyle.
Cici bebe sizin aklınıza seçtim.
A!
Abi burada biskrem seçeceğim çünkü biskolatanın sütlüsünü çok seviyorum. Burada ne var? Nutella mı, kakao kremalı?
Sağdakini, sağdaki, sağdaki.
Sağdaki. Sağdaki döver ya Nutella.
Soldaki. <chuckles>
Abi çok şirin ya, şirin şeyler var ya. Bunu aldım o zaman. Çok şekerli şey var.
Hı hı.
Hanım abi Nero o değil ya. Bu döver.
Hanım, hım evet.
Bu anne falan bir şeyi vardı. Bunun bir reklamı vardı. Çocuklar öksüz çocuklar yu, yu, anne eli değmiş falan o <laughs> öksüz çocuklar mıydı yoksa neydi?
He. Anne eli değil. Öksüz.
Yetim <laughs>
Öksüz değil abi.
Yanlış mı hatırlıyorum? Bir yetimhaneden bir tane çocuk kaçıyordu, bir şey yiyordu. O değil mi?
Onu hatırlamıyorum bu reklamı da yani anne eli değmiş gibi yani reklamda hep
Ya bir dur. Dur sana bir hanım ellerin şeyini açayım ben. Bir saniye dur. Tutup bir tane öksüzler yurdundan mı kaçıyordu? Neydi?
<chuckles>
Yaz buraya. Hanım. Neydi ismi? Hanım eller Reklam.
Hanım eller.
Neredeydi o çocuk kaçıyordu ya yurttan. Eller. Şu. Bak bu. Bir saniye. Abi bu öksüzler yurdundan kaçıyorlar diye hatırlıyorum. Bu bir de kaliteye bak, iki yüz kırk p.
iki bin üç ben dört yaşındayım o zaman.
Ha, şarkı şey yemeyelim.
Tamam mı? Tamam anne. Derslerini de iyi dinle. Tamam mı? Ya tamam anne ya.
Tamam anne.
Anne oğlum.
Burası öksüzler yurdu değil mi mesela?
Yatılı okul abi orası. <chuckles>
Little Hope mu? Abi bu reklamın ben otuz yaşım var.
E ben öyle.
Little Hope tabii ki hatırlarım. <laughs> Biz bu reklamı ilk çıktığında izledik. Ne diyordu burada?
Yine o bisküviden yedin değil mi?
Kaçıyordu. Yine o bisküviden.
Yiyen geliyor kapıya ya.
Ben de hatırladım şimdi izleyince.
Yapma yavrum.
Vay arkadaş.
Hadi dön yatakhane. Ülker Hanım Eller. Anne eli değmiş gibi. Üzülme bak. Ben de ne zamandır gidemiyorum eve.
Ben ama bunu şey sanıyordum ya. Yetimhaneden kaçtığını sanıyordum.
Ya o
<laughs> O değil ya, yetimhaneden kaç.
annesini özlemiş işte.
Tamam. Abi mesela o çocuk niye yatılı okulda kalıyor?
Var bizde yatılı okullar.
Niye mesela yatılı okul diye bir şey var?
Ya örnek veriyorum. Ben Sivas'ta doğmuş büyümüş. İstanbul'da güzel bir okul var.
Hı. Hı.
Çocuk başarılı da bir okul. İşte gidiyor ya devlet para veriyor çocuğa birazcık.
Evet. Ha.
Orada okuyor adam oluyor. Ya da mesela askeri okullar da bizde yatılıydı önceden.
Hı. Yazık ama çocuklara ya. Neyse. O zaman hanımella diyorum.
O çocuklar adam çok sağlam adam olur bu arada da. <chuckles>
<laughs> Aa, Biskrom. Combo mu? Yok ya. Ya burada biskrem abi bu.
Ben, ben combo ya. Biskrem aşırı yağlı. Aşırı yağlı biskrem.
Abi bu biskremdir. Yazın bakayım chatte. Bak ben biskrem için adam vurarım bu arada, onu söyleyeyim.
<chuckles>
<laughs>
Combo geldi bir tane. Ben de combo diyorum.
Combo ne ki?
Abi ye Türkiye'ye gidince bunun asıl o
Ya nasıl bir şey? Neyi var? Neyi var mesela? Bunun bu akışkanlı kreması var.
üstündeki şeyler çok güzel. Üstündeki. Ee,
Seni vurmam mami ya. Deli misin? Uzağı bıçaklarım. <laughs> Vurmasam bile bıçaklarım bak.
<chuckles>
Sen de bizdensin ya. Biskrem abi, ben combo bilmediğim için. Mesela bak tutku hiçbir şeyi tutkunun önüne geçemez diye düşünüyorum.
Tutku tutku onun akışkanlığı başka.
Objektif karar verebilmedik. Al beni. Abi tutkudur bak. Ben kaç yaşındaydım? sekiz on yaşlarımdan bu meletin hastasıyım. Bak size bir resim göstereceğim. Combo sert bisküvi, biskremi seç. Bak herkes biskrem demiş. Bir saniye.
Ben Malta'da bile Türk marketine gidip tutku alıyorum.
Ben size şimdi bir resim bulacağım. Her Azerbaycan'a gittiğimde en az dört beş paket yerim. Tutku. Yapma. Bak. Bakın. Bak telefonumda da durar. Her zaman tutkudur. Al beni, al beni tutku. Bak telefonumda gidip alıyordum böyle.
Tutku Gold.
Bir de Tutku Bold diye geçiyor bunun ismi. Bunun kreması daha çok oluyor. Daha biraz büyük oluyorlar. O yüzden
Büyük. Büyük. Gold değil, Bolt galiba muhtemelen.
Bold Bold. Bold Bold.
Ha.
Tutkudur abi. Al beni eski vibe veriyor. Bayat gibi, evet.
Eski vibe. Ha.
Eski vibe veriyor. Biraz sanki küflenmiş gibi. Ya da bilmiyorum.
<chuckles> O abartmayın.
Bizim marketlerde belki bizim marketlerde küfletip satıyorlar.
<chuckles>
<laughs> Şu peynirler gibi. Biskolata. Her türlü biskolata abi. Dore nedir? Dore'nin ne olduğunu biskolata bak bu.
Ha, doğru. Doğru, Biskolata'nın çakması ama daha güzel olduğuna eminim.
Bak Tutku bir ara böyle bir zaman oldu. Tutku şey oldu. Ee, satılmamaya başladı Azerbaycan'da. Bilmiyorum onu otuz yaşlı insanlar hatırlar. <laughs> Sadece otuz yaşlı insanlar hatırlar. Tutku gitti. Sadece bunu alabildik. Bak Tutku olmadığı zaman bizim sığındığımız şey buydu. O yüzden biskolata. Abi bak Cici Bebe nedir ya?
Cici Bebe.
Bak chat tamam. Cici Bebe aldınız.
Petesun.
Seçin chat. Siz seçin. Tamam.
Cici Bebe.
Yemiş. Abi WhatsApp'tan kodları attım. Artık şansına tamamdır. Ben bakacağım. Çok sağ ol. <laughs> Cici Bebe. Abi yapmayın. Cici Bebe nedir? Chat full Cici Bebe dedi ya.
<chuckles>
Tamam. Bu turda sizin için geçti Cici Bebe. Abi hala bile içiyorum.
Adam süte katıp içiyor. Öyle bir şey.
Ben tamam, biz kremin normalini seçtik. Senin için Nutella.
Nutella Nutella.
<clears throat> Senin için bak. Abi burada çizimizi şu var ya, çocuk yetimhaneden <laughs> kaçtı ya. Çocuk yetimhaneden kaçtı şunun için ya.
<chuckles>
Hanime, hanımeller.
Ya o bile bu arada birinci Animeller değil.
Aman Allah'ım.
İkinci falandır ama.
Aman Allah'ım. <laughs> Çok kötü oldu ya.
Tutku.
Çok kötü eşleşme.
Tutku.
Abi Tutku, Biskrem. Kendine iyi bak. <laughs> Tutku, yapacak bir şey yok. Abi bak burada artık dinlemem.
Cici Bebe, Cici Bebe.
Dinlemem abi, biskolata. Benim izleyici ama izleyici açsın kendisini seçsin şeyi, Cici Bebeği.
İzleyicileri niye dinlemiyorsun?
Ben kendimden yapıyorum.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Biskolata.
Bak ben sana yarı finale gelecek dedim.
Söyle.
İzleyiciyi dinlesen gelecek.
Abi ben yapamam bu. Kendim kendime haksızlık etmiş olacağım. Çünkü Tutku'nun olmadığı bir dönem vardı.
E,
Karanlık şeyde, tarihte karanlık çağlar diye geçer.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tutkunun olmadığı <laughs> dönemlerde biz biskolatayla mutlu olduk. Bak şunun bir de şey yapardık. Kenarlarını yerdik. Sonra bu çikolatasını falan en sona saklardık. Bak şu şeyi görüyor musun?
Evet evet.
Bunları yedikten sonra bunları yerdik.
Görüyorum.
Böyle bir mutluluğumuz uzansın diye.
Valla müşteri veli nimettir. Buradaki müşteri de bence izleyici ama sen bilirsin.
<laughs> Kapattım tamam. Bu bitti.
Tamam.
Kazanan biskolata abi. Cici Bebe nedir ya? Aa, şimdi geldik şeye.
Nutella ya. Bence Nutella.
Hanım eller. Çocuk adam vurdu şeyde, yetimhanede <laughs> bunun için.
E şimdi soldaki Türkiye'de olmadığı için birçok arkadaşımız onu oylayamayacak.
<laughs>
Ama hayatım benim yorumuma dayanarak.
Ben yedim ama çok...
<chuckles>
Tamam o zaman yetimhanedeki çocuk. Haydi be abi yapma ya. Abi bu bu nedir ya?
Tutku abi. Bak sen kendin dedin. Soldakinin yokluğunda sağdakine sarıldın.
Evet. Evet.
Aslında soldaki.
Evet, soldakinin yokluğunda ama bu da bizi mutlu etmedi mi ya? Biskolata sen de bizi mutlu ettin bak.
Ya, tutku yokken yenir.
Saygısızlık olmazsa Tutkuyu seçebilir miyim? Bak Biskolata'ya soruyorum. Saygısızlık olmazsa Tutkuyu seçebilir miyim? Ha bak burada mesela gitti senin Nutella rahmetlik oldu. Tutkudur abi.
Şey diyeceğim, bu oylamada tutkuyu kazandıran şey şuydu.
Bence hakkına kazandı.
Senin o çocukluğundaki hislerindi. Ama ikisini de yememiş bir insana sorsak bence Nutella'yı seçerdi.
Cici Bebe var burada ama.
O birinci o çıkmış millet bunu seçmiş.
Bak şampiyonluk oranı on dört yazmış ama az değil mi?
Tabii diğerleri altta yüzde on.
Ha diğerlerine bak, tamam tamam. Abi Cici Bebe mesela burada da sen dediğin buna geçiyor. Şey var ya, geçmişe dayanma hismiz. Cici Bebe bir şey yok ki içinde.
Ha.
Hiç bomboş bir bisküvit ya. Bir tanesini atıyorsun ağzına, dilin damağın kuruyor.
Yalnız Tutku dördüncü yani çok da böyle aktif e, şey yapmamış.
Ya bu, burada sütlü çikolata seçen insanlar bence <laughs> hayattan zevk alamayan insanlara bak.
<chuckles>
Albeni belki Azerbaycan'da küflü olmasaydı <laughs> Albeni de seçerdik abi.
<chuckles>
Bu küflü ya, bu yenilmiyor. Asla